Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle bugünkü soru çözümümüze başlayalım. Nükleer yakıtların üretiminde kullanılan uranyum hekzaflorür bileşiği iki basamaklı bir işlemle elde edilmektedir. Bu süreçte öncelikle uranyum 4 oksit hidroflorik asit çözeltisiyle tepkimeye girerek katı uranyum tetraflorür bileşiği oluşturur ve su açığa çıkar. Ardından uranyum tetraflorür flor gazı ile tepkimeye girerek uçucu uranyum hekzaflorür bileşiği elde edilir. 1. Bu dönüşümlere ait denkleştirilmiş denklemleri yazınız. 2. Bu basamaklardan hangisi bir asit baz tepkimesidir? Gerekçesiyle açıklayınız. 3. Bu basamaklardan hangisi bir redoks tepkimesidir? Yine gerekçesiyle açıklayınız denilmiş. Öncelikle reaksiyonumuzu yazalım. Daha doğrusu reaksiyonlarımızı. Şu şekilde ilk reaksiyonu yazarsak neye bakıyorduk hatırlayalım. Maho kuralımız vardı. Maho kuralında M metali, A ametali, H hidrojeni, O oksijeni simgeliyordu. Dolayısıyla bunları tek tek ele alacak olursak önce metal olan uranyuma bakıyorum. Uranyum girenlerde bir tane, ürünlerde bir tane. Daha sonra bir ametal olan flora bakıyorum. Flor ürünlerde 4 tane olduğu için girenlerde hidrojen florürün başına 4 kat sayısını ekliyorum. Daha sonra hidrojene bakıyorum. Hidrojen girenlerde hidroflorik asitin önüne 4 kat sayısını yazdığımdan dolayı 4 tane olduğu için suyun önüne 2 kat sayısını ekleyerek reaksiyonu denkleştirmiş oluyorum. Uranyum tetraflorür ile flor gazı arasındaki reaksiyondan uranyum hegzaflorür gazı oluşmasına ait denklem zaten gördüğümüz gibi uranyum girenlerde bir tane, ürünlerde bir tane, flor girenlerde 4 artı 2 de buradan 6, ürünlerde de 6 olduğu için denkleşmiş oluyor. Şimdi ikinci basamağa geçebiliriz. Bildiğimiz gibi hidroflorik asit zaten asit. Dolayısıyla diğerinin baz olmasını bekleriz. Ama yine de biz açıklayalım. Neydi asit baz? Hidrojen veren, yani proton veren asit, proton alan ise bazdı. Dolayısıyla proton verdiği için hidroflorik asit adı üzerinde asit ve proton aldığı için uranyum 4 oksit bir baz olarak reaksiyonda davranmış. Şöyle yazalım. Hidroflorik asit biliyorsunuz cama etki eden zayıf bir asit. Halojenlerden zayıf olan tek asit hidroflorik asit idi. Ve bu da ne olarak davranıyor? Metal olduğu için metal oksit, dolayısıyla bir baz olarak davranıyor. Evet. Bir diğer aşamaya geçecek olursak uranyum tetraflorür ile flor gazı arasında uranyum hegzaflorür oluşmasına ait tepkimeye baktığımızda flor biliyorsunuz elementel halde maddeler sıfır yüklüydü ve bileşiklerinde flor -1 yüklüdür. Dolayısıyla burada biz uranyumu kaç buluruz? Artı 4 yükseltgenme basamağına sahip olarak buluruz. Yine burada flor -1 yüklü. Bileşiğin yüksüz olabilmesi için burada uranyumun artı 6 yüklü olması lazım. Dolayısıyla şurada ne olmuş? 2 elektron vermiş. Flor ise 2 tane flor, 2 tane elektron almış. 2 tane elektron veren neydi? Yükseltgenmiş. Şöyle yazalım. Yükseltgenmiş. 2 tane elektron ise indirgenmiş oluyor. Dolayısıyla bu bir ne reaksiyonu oluyor? İngilizce kelimelerin baş harfinin birleştirilmesinden reduction oxidation'dan redox reaksiyonu olarak adlandırılıyor. Yani indirgenme yükseltgenme tepkimesi olarak isimlendiriliyor. Bunu da zaten burada ifade etmişiz. Devam edelim. Evet. Şurada uranyum artı 6. Flor ise eksi 1 yükseltgenme basamağında. Şurada florda yükseltgenme basamağı 0 olduğu için tekrar tablo halinde şu şekilde özetleyebiliriz. Evet sevgili gençler, böylelikle bugünkü soru çözümümüzü burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.